Arkadaşlar merhaba. Ben bugün günün antrenmanı, yani kendi antrenmanımı bitirdim. Fakat nasıl bir antrenman yaptım bunu detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü birçok arkadaşımız hocam yaptığınız antrenmanları da paylaşın, biz de aynısını yapalım talebinde bulunuyor. O nedenle ben de bu şekilde antrenman yaptım. İlk önce iple başladım. Tabii ipe başlamadan önce açma germemi mutlaka yaptım çünkü sakatlık oluşmasın diye ve daha verimli antrenman yapayım diye. Sakın ha sakın ısınmadan ip ya da herhangi bir egzersize başlamayalım. Ben yaklaşık 30 dakika ip atladım. Göstereyim atlama şeklini. Daha sonra öbür programa geçeriz. İp atlarken böyle çift de atlayabilirsiniz ama ben daha çok danslı bir şekilde tercih ediyorum bu şekilde. Ve dediğim gibi mutlaka ip atlamadan önce stretching, yani bir açma germe mutlaka yapalım ki antrenmanımız verimli geçsin. Aksi halde sakatlanırız. Evet, bu şekilde de. Bu arada hazır ayağıma takılmışken eğer ip ayağınıza takılıyorsa çok uzaktan yere değdiriyorsunuz demektir. Yani ayak parmak uçlarından bir karış ya da iki karış öteden yere değdirdiğinizde rahatlıkla alttan geçecektir. Aksi halde sıkıntı yaşatır. Yani devamlı ayağınıza takılır. Ki ben normalde ayakkabıyla genelde atlıyorum ama bugün çıplak ayakla atladım. Yani 30 dakika boyunca bir 5-6 kez ayağıma değdi. O da artık belli bir süre sonra kaslar yorulduğu için şaşırtıyor.
İp atlarken sadece bu şekilde sabit değil de parmak uçları üstünde dans da yapın. Çok katkısı olacaktır. Evet. Bu arada ben 30 dakika atlıyorum ama çok nadir tek seferde atlıyorum. Genelde round üzerinden yapıyorum. Yani 5 dakika atlayıp 30-40 saniye dinleniyorum. Bu şekilde 5 round ya da 6 round, yani 25-30 dakika bu şekilde atlıyorum. Bu şekilde öneriyorum. Yani bir anda aşırı yüklenirsek kalf kaslarımıza zarar veririz ama eğer boksu yapıyorsak ipi mutlaka atlamamız gerekiyor. Hadi gelin diğer programa geçelim. Evet. İpten sonra dumbbell ile gölge boksu yapıyorum şimdi. Ve bunu da 3 rounddan, yani 9 dakikayı 3'er dakikadan 9 dakika yapacağım. Ve aralarda da 40 saniye dinlenmiş olacağım. Evet, başlayalım. Evet. Dumbbell'da bu şekilde dediğim gibi 3 round yaptım. İp atlama, hemen arkasından dumbbell. Yalnız Ben dumbbell'la gölge boksu yaptıktan sonra yaklaşık bir roundda boşta, yani dumbbell'ı bırakarak boşta gölge boksu yapıyorum. Yani aslında gölge boksunu 4 round yapıyorum. Yaptım. 3 roundunu dumbbell'la, 2 roundunu, özür diliyorum, 1 roundunu da boşta. Şimdi boşta yapalım. Boşta biraz daha hareketli oluyorum. Dumbbell elimde yok. <clears throat> Ve dumbbell'ları bıraktığım için kollarım biraz daha hızlanmış olacak ya da dumbbell'dan dolayı bıraktığım için hissetmiş olacağım hızını. Burada da gölge boksu yaparken devamlı ayak üstünde devamlı dans ediyoruz. Yani illaki düzgün bir yumruk atmanız gerekmiyor. Dans edip devamlı dans ederken, evet, bu şekilde bir roundda bu gölge boksundan yapıyorum. Ve hadi beraber diğer bölüme geçelim. Dumbbell'ı da yaptıktan sonra şimdi torba bölümüne geçiyorum. Fakat torba bölümünde ilk başta daha çok kuvvet çalışıyorum. Yani toplamda 12 round yapacağım torbada. Yaptım torbada. Ben çünkü kısaltılmışını anlatmaya ya da göstermeye çalışıyorum sizlere. 12 round torba yaptığımda ilk, şimdi kollar iyice ısındı. Dumbbell, gölge boksu, ip iyice ısındığı için ilk 3 round yüksek tempoda yapıyorum. Daha sonra ortalarda tempoyu düşürüyorum. Kuvveti arttırıyorum. Yani hızı arttırıyorum. İlk etapta kuvvet, 3 rounddan sonra kuvveti biraz düşürüp hıza yöneliyorum. Ve ondan sonraki 7 roundda da yüksek tempoda hem hız hem kuvvet, yani hepsini ekliyorum. Ve başlayalım. Burada da yaptığımda özellikle şu anda maç dönemi değil. Maç döneminde olmadığım için çok yüksek de tempo arttırmıyorum. Yani bu antrenmanlar aslında yani en azından benim gibi aktif spor yapan için çok yüksek tempolu bir antrenman değil ama bu antrenmanlarda eksiklerimi de telafi etmiş oluyorum. Örneğin diyelim, örnek verelim, benim sağ direk ve sağ kroşe eksiğim var. Şimdi ona yönelik örneğin.
Dikkat ettiyseniz torbaya doğru, yani vururken gitmiyorum. Kolumu iyice uzatıyorum ve kuvveti yüksek tempo yapıyorum. Ve ağırlık hep sağ yumrukta. Yani solu da kullanıyorum ama sağdan hep indirici. Çünkü o yöne biraz ağırlık veriyorum. Evet. Bu şekilde daha çok ben sağ dedim ama hani hissettiğiniz zayıf bölgelere al. Örneğin bir başka, ben bu sağ bugün gerçekten bu arada sağ ağırlık verdim. Nedir? Arkadaşımın sol direği normal gardını aldı. Yavaş, sert çıkmıyor ya da istediği gibi çıkmıyor. Ne yapacak? Bu şekilde sol çalışacak. Bu arada nefese dikkat edin arkadaşlar. Yani torba yaptığımda kendimi sıkarsam çok hızlı yorulurum. O nedenle daha çok yumruğu atarken gırtlaktan nefes vermemiz gerekiyor. Evet. Bu şekilde başlayıp sonra hıza yöneliyorum. Hadi onu da yapalım. Evet. Sona doğru da bu şekilde yapıyorum. Herhalde <laughs> yaştan dolayı mı ne? Biraz yorgunluk başladı bende ama iyi çalıştım. Evet arkadaşlar. 12 roundda bu şekilde torba yapıyorum. İlk 3 roundunu biraz daha hani indirici, knockout edici yumruklarla başlıyorum ilk 3 roundunu. Daha sonra 5 rounda kadar Hız ağırlıklı yapıyorum. Daha sonra da hem hız hem kuvvet, yani şu şekilde son 7 roundu maçtayız ve artık takatimiz yok ama elimizden geldiğince en iyisini yapmamız gerekiyor. Yani o şekilde yapmamız ve planlamamız gerekiyor. Ve şunu da hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Zihninizde pes etmediğiniz sürece kasın hiçbir hükmü olmaz. Çünkü olayı burada bitirmemiz gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi torba bölümünü de bitirdikten sonra hadi son mekik işlemini yapalım. Evet arkadaşlar, son bölümde mekik yapacağım. Mekiği ben antrenman durumuna göre değiştiriyorum ama bugün birer dakikalık yapalım. Ben tabii farklı yaptım. Yaklaşık 2,5 dakika falan yaptım ama bugün birer dakika yapalım çünkü çok da abartmayalım. Özellikle ben çünkü hiçbir zaman unutmayın, her şeyin aşırısı zarar ve sporda da bu böyledir, zarar veririz kaslarımıza. Evet, mekikte ilk önce yanına başlayacağım ve şu özellikle yan bölgeler bizim yağdan ziyade boksta oraya yediğimiz darbeleri hafifletmemiz için o bölgedeki kasları güçlü tutmamız gerekiyor. Evet ve başladık. Burada dik duruyorum. Kalça dümdüz ve özellikle yan bölgeleri çalıştırıyorum. Daha doğrusu orayı yağları mümkün olduğunca yakıp güçlendiriyorum. Evet, burada yan plank. Bu bölgeleri genelde birçok kişi önemsemiyor ama düzenli bir şekilde her antrenmanda çalışmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten de önemli bölgeler ve fiziki görünümü de çok etkiliyor. Son 15 saniye. Evet, şimdi ters tarafı zaman kaybetmeden başlıyorum. Bazı arkadaşlarımız antrenmanlarda çok terlediği için dert yakınıyor. Arkadaşlar iyi terlemek, yani çok terlemek zarar vermez. Birçok kişi soruyor çünkü hocam çok terliyorum. Acaba bir şey mi var? Yok. Bazı insanlarda fiziki yapıdan dolayı biraz fazla terleyebiliyorlar. O nedenle bu tür şeylere kafanıza çok takmanıza gerek yok.
Bu arada son 20 saniye. Çünkü ben de çok aşırı terliyorum ki bu üstümdeki yaklaşık 4. tişört. Son 10 saniye. Evet. Bunu bitirdikten sonra benim her zaman yaptığım bir hareket. Omuzları kaldırıyorum. Karın kaslarım gergin ve sağlı sollu sıkıştırıyorum devamlı. Bir dakikada bunu yapıyorum. Burada iyice sıkıştırıyorum karın kaslarımı çünkü birazdan yapacağım hareket için zemin oluşturuyorum. Burada da ellerimi dizlerime doğru uzatıyorum. Evet. Bunu bitirdikten sonra hiç dinlenmeden karın kaslarım gergin, omuzları kaldırıyorum ve topuklarıma doğru uzanmaya çalışıyorum sağlı sollu. Ve karın kaslarım hep gergin. Yani <clears throat> mekiği yaptıkça karın kaslarıma yüklenmem gerekiyor. Evet, evet, evet. Devam ediyoruz ve daha sonra plank hareketine geçiyoruz. Plankta hafif karın kaslarımızı geriyoruz ama çok hafif. Yukarı aşağı esnetiyoruz. Yani gergin olan kaslarımızı biraz daha zorlamak için. Evet. Son 20 saniye diyor ve ne yapıyorum? Bakın 1, 2, acele etmeme gerek yok. 3. Zaten plankı yapıyorum. 4 ve son. Evet, son 5 saniye bu arada. Stop. Evet. O iyi yaptı. <laughs> Hareketlerimi bitirdikten sonra Sağ elimi parmak ucu yukarı kaldırıyorum ve kendime doğru çekiyorum. Ters tarafı. Biz boks antrenmanı yaptığımız için bacaklar ve ellerimiz, yani forearm dediğimiz kas ya da arka kol vesaire, bunları iyice antrenman sonrası açıp germemiz gerekiyor ki hem antrenmanın verimini arttıralım. Bu arada sağ elimle dirseğimi de yukarı kaldırıp enseme doğru geliyorum. İyice esneme, açma germe yaparsak antrenman sonuna doğru hem yaptığımız antrenmanın verimi artar, hem bir dahaki antrenmanı daha hazır hissederiz, daha iyi olur. Hem de hamlık oluşmaz. Şu hareketi de çok yapmamız gerekiyor. Yani özellikle ayakta bunu mutlaka yapalım ki kalf kasımız iyice gerilsin. Çünkü ip atladığımız için. Evet. Arkadaşlar, iple başladık. Gölge boksu, torba ve mekik. Bugünkü antrenmanı bu şekilde yaptım ben. Sürelerini siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Yani ben torbayı 12 round yaptım 3 dakikadan ama siz 2 dakikadan da yapabilirsiniz ya da 1 dakikadan da yapabilirsiniz. Yeter ki vücudu faaliyete geçirin ve antrenman yapın. Soru, görüş ve de önerileriniz varsa yorum olarak atabilirsiniz. Bu arada biz geçenki çekilişimizi yaptık ve arkadaşlarımıza hediyelerini gönderdik. Umarım güzel bir şekilde güle güle kullanırlar ve kullandıkça da bizi hatırlarlar. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın ve her zamanki gibi boksla kalın.